Sene bin dokuz yüz yetmiş yedi veya yetmiş sekiz. Asistanım Bornova'da oturuyoruz. Rahmetlik e, Cahit abi, yani namı diğer Tuzcu Cahit abi. İlk defa Hoca Efendi'nin konuşmalarını kasetler alan Cahit abi. O da Bornova'da oturuyor. Seneler sonra e, e, bir ehliyet almış. Sonra da bir araba aldı. E, tabii çok herkeste de araba yok. Akşam birlikte Bozyaka'ya gittik. yirmi kilometreyi geçmiyor tabii sürat. Çok dikkatli gidiyor yazık. Seneler sonra aldığı için. Neyse orada Hoca Efendi'yi ziyaret ettik. Sohbetleri dinledik. Sonra geri dönüyoruz. Bozyaka'dan Bornova'ya dönüyoruz. Bu o, şey tarafına girdi. Daha kestirme olsun diye. O ikinci beyler tarafına falan girdi. E, gece tabii on bir, on bir buçuk. Yavaş yavaş gidiyor. Karşıdan bir sarhoş sallana sallana karşıya geçiyor. Arabadakilerden kim vardı bilmiyorum. Yani üçümüzü hatırlıyorum da rahmetli Hacı Arif abi, Çağan, Cahit abi, ben bir kişi daha vardı. O bir kişi dedi ki, tabii şu havada söylüyor. Şimdi Hoca Efendi'nin orada ne güzel bir hava gördük. E şimdi böyle bir sarhoşu görüyoruz. Ya bu sarhoşa vur gitsin dedi. Tam bu senin anlattığın özelliklere, güzelliklere her yönüyle uyan, sizin de bildiğiniz, burada dinleyenlerin çoğunun bildiği rahmetli Hacı Arif Çağan abi her yönüyle, yani burada da izah edilirken, hani marifet izah edilirken, o piste giren insana irfan yolcusu, onda hedefe ulaşana da arif denir denilen hakikaten bir insandı. Duruşuyla, yürüyüşüyle, konuşmasıyla, gülümsemesiyle. Sonra döndü dedi ki o arkadaşa, yapma bir kar-, yapma be kardeşim dedi. Biz de dedi onun gibi olabilirdik dedi.
Ya.
Allah lütfetmiş dedi. Biz olmamışız ama kim bilir onun da bir kılavuzu olsaydı, elinden tutulsaydı belki senden benden daha mükemmel bir insan olabilir dedi. Hiç unutamıyorum bunu.
Ne kadar güzel.
Müthiş bir tespit, müthiş bir değerlendirme. Aynı benzer durumu Kayseri'deyken rahmetlik Durdu hocamda gördüm. Hafız, e, imammış daha önce e, ve daha sonra iş adamı oldu. Yani oraya gittiğimde yine mütevellideydi. Ben oradayken mütevellide. Bir gün ağzını açıp bir şey dediğini görmediğim gibi benim babam yaşından da büyük bu insan, yani ne denirse hizmetle ilgili derhal yapma denilen ve Türkiye'de öyle hatırlıyorum, himmeti en fazla, ilk defa en fazla veren insanlardan birisiydi. Rahmetli oldu oğlu da tabii. İstanbul'da iş adamıydı o da, tanırlar. Şimdi demek istediğim o insanda da bu özellikleri, yani senin deminden beri anlattığın o özelliklerin çoğunu gördüm.
Öyle.
Ha, çok insan Allah lütfetmiş bu camia içinde bu tiplerin, yani şurada artık adlarını söylemeyeyim. Yani bunların da her birisinin özelliği, güzelliği var. Ha, üçüncü olarak da gençlerden birisini hatırladım sen anlatırken. Ankara'da bir genç iş adamı, onun adını söylemeyeyim. Allah razı olsun. O da aynen duruşu, konuşması, gülümsemesi ama daima hareketiyle bu tariflere uyan bir insan. Moğolistan'a bakıyordu o zaman arkadaşlar. Yani oraya ihtiyaçları gönderme, gitme gelme. Neyse oraya ilk defa böyle yardım yapan insanları çağırmışlar bir yere. Yani şimdi orada okullar açıldı, çark dönmeye başlandı. Allah razı olsun hepinizden. Sizi teşekkür için buraya çağırdık. Neyse bunu sahneye çağırdılar, bir şilt verdiler. Teşekkür şildi. Evet dediler, buyurun duygularınızı alalım. Bir insanlara baktı, bir şilde baktı. Tekrar insanlara, sonra mikrofona geldi, dedi ki, ben bunları öbür alemde almak için yapmıştım dedi bunları. Sonra indi gitti. Yani e, hadis hakikaten bir taraftan yaşama, bir taraftan bunları tekrar tekrar hatırlatma. Herhalde bu da işin ayrı bir yanı.